Mekke'de bir hane, bin evden bir tane. Ne mermer bir saray, ne billur kâşane. Mekke'de bir hane. Mekke'de bir hane, öyle ki zamane. Yalanlar gerçek de, gerçekler efsane. Mekke'de bir hane. Mekke'de bir hane, Mekke bir puthane. Allah'ı düşünen üç buçuk divane. Mekke'de bir hane. Mekke'de bir hane ve anne ve anne. Başında melekler çepeçevre pervane. Mekke'de bir hane. Mekke'de bir hane, doğuran Amine. Doğan ilk ve sondur, gerisi bahane. Mekke'de bir hane.